Evet, hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Bugün çok farklı bir konuyu ele alacağız. Bugün sabır konusunu işleyeceğiz. Evet, kriptonun en büyük kuralıdır sabretmek. Eğer ki bir yatırım aracında sabretmeyi başarırsanız bunun devamı muhakkak gelecektir. Şimdi fazla lafı uzatmadan videoya geçiyoruz. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz uzun zamandır kripto borsalarda çok ciddi bir geri çekilme gerçekleşti ve bununla beraber mevcut yatırımcıların yavaş yavaş artık elini ayağını piyasadan çekmeye başladı. Bunları takip ediyoruz, bunları görüyoruz. Hacim gayet ortada. Bizler ne zaman, nerede, nasıl para kazanacağımızı bilmemiz lazım. Aslında bu tarz senaryolarda, bu tarz negatif piyasalarda bizler para kazanırız. Nasıl mı? Alım yaparak. Yani ben size şimdi piyasa çok kötü, hadi alım yapın falan demiyorum. Beni yanlış anlamayın ama fiyatlar aşağı çekildiği zaman alım yaptığımızda olası bir rally durumunda gerçekten ciddi karlar elde edebiliriz. Ki genelde geçmişe baktığımız zaman birçok yatırımcı, yani bu isimlerini duyduğumuz çok büyük yatırımcılar var ya, hani isimlerine balina dediklerimiz. İşte bunlar bu tarz düşüşleri kollayan insanlar. Büyük şirketlerin, büyük firmaların tüm yatırım danışmanları hepsi çok ciddi düşüşleri bekleyip alımlar gerçekleştiren insanlar. Bizler de bu şekilde yapmalıyız. Elimizde mevcut bir para var ise, mevcut bir miktarda yatırım hacmimiz var ise bu yatırım hacmini doğru bir şekilde kullanmalıyız. Şimdi bununla ilgili bir örnek vereceğim sizlere. Diyelim ki elimizde 1000 dolarlık bir yatırım hacmi var ve bu 1000 dolarlık yatırım hacmini nasıl değerlendireceğimizi kısacık şöyle bir 1-2 dakika içerisinde sizlere anlatıp konuyu kapatmak istiyorum. Çok da vaktinizi almayacağım. 1000 dolarlık bir yatırım hacmi olan bir kişinin anında o anki kurdan %50 ya da %30 giriş yapması mantıklı bir hareket değildir. Tam aksine istediği kadar fiyatlar geriye çekilsin. Sürekli mevcut portföyünüzün yani kenara çekerek yapmış olduğunuz yatırımların haricindeki elinizdeki mevcut yatırım hacminizin %10'unu kullanmanız lazım. Yani 1000 doların sadece 100 dolarını kullanmanız lazım. Bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Portföy yönetimi çok önemlidir. Kripto borsalarda eğer ki portföy yönetimi yapamıyorsanız, cüzdan yönetemiyorsanız ciddi bir probleminiz var demektir. Şimdi herkes cüzdan yönetecek diye bir şey yok tabii ki. İnsanlar şunu düşünebiliyor. Ya tamam, çok güzel söyleniyor fakat öyle düşüşler görüyoruz ki bir anda tüm paramızı koyup yükselmesini bekliyoruz. Aslında bu yanlış bir hareket. Sizlerin yapmasını istedikleri şey de tam olarak bu. Düşüş gösteriyorlar, tam bakiyeyle girmenizi sağlıyorlar ve siz girdikten sonra piyasayı daha da aşağı çekip sizlerin lik olmasını ya da zarara satış yapmanızı sağlıyorlar. Böyle durumlarla karşılaşmamak için lütfen maksimum %15 Alım gerçekleştirmemiz lazım. Maksimumdan bahsediyorum bakın. Maksimum çok önemli bir rakam bizim için. %15 çok güzel bir rakamdır. %15'i sürekli değerlendirmeniz lazım. Mevcut bakiyenizin %10'unu maksimum %15'ini her düşüşte değerlendirmeniz lazım. Bu şekilde 10 defa sizin alım yapma şansınız olur. Ve her düşüşün bir sonraki düşüşü beklemeniz için böyle size biraz motive olur. Ha, biraz daha düşse de alsam dersiniz. Hani tam parayla girdiğiniz zaman ne oluyor? Ya tüm parayı koyduk, yükselse de artık kazansak dersiniz değil mi? Ama benim dediğim gibi yaparsanız %10'unu harcarsanız %90 kalan bakiyeniz ile ya biraz daha düşse biraz daha alsak diye sevinirsiniz. Ve her düşüş sizin için büyük bir fırsat haline gelir. Şimdi bu şekilde tabii herkes böyle yapmıyor. Yeri geliyor bizler de hata yapıyoruz ama genelde bu şekilde ilerlemek en mantıklı trade yöntemidir. Dilerseniz bu şekilde hareket edebilirsiniz. Tabii ki kendi kararınızda. Ben sadece sizlere küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.